İtfaiyecilik ve dükkan açma sürecini bu konu başlığı adı altında anlatmak istiyorum. İtfaiye işine başladıktan bir süreç sonra yavaş yavaş o işi de hani öğrenmeye başladık. İşte eğitimlerimizi almaya başladık. Sonrasındaki açıkça söylemek gerekirse yaşam mücadelesi ve geçimden kaynaklı olarak biraz da ticarete özlemden dolayı yavaş yavaş ticaret hayatına tekrardan ufak tefek eşyalarla ya da imkanlarımızın yettiğince girmeye başladık. Sosyal medya üzerinden bir ürün gördüm ve hoşuma gitti ama asılsız bir ürünmüş. Yani gerçekte satan biri değil de farklı bir platformmuş. Bu ürünün gerçeğe dönüştürülebileceğini düşündüm ve yapmaya başladım. Sonra ticaret hayatım tekrardan yavaş yavaş hızlanmaya başladı ve bu ürünü satmaya başladım. Daha sonrasında yerim olmadığı için, yine imkanım olmadığı için farklı dükkanlara, yani 3-4 parça dükkana eşyalarımı koyup sonra toparlayıp hani bir şeyleri yapmaya çalışıyordum. Sürekli arada gitgelleriniz oluyor ve cidden de dükkana hani belirli bir süre sonra girerken karşınızdaki veya dükkan sahibi bir şey demese, sevse saysa da bir çekince oluyor. Ve aradaki sarf ettiğiniz vakit, efor, yani bunlar da cabası. Dedim ki hani bir dükkan tutalım. En azından parçalarımızı tek bir yere koyarız. Hem nerede ne kadar var bunların dedim şeyini yaşamayız. Almış olduğum dedim hani aylıktan belli bir miktar düşerim gibicesinden bir düşünceyle. E, işte kışın da soğuk havalarda işte geziyoruz böyle. İşte kiralık yerlerin fotoğraflarını falan çekiyorduk. İşte akşam arıyorum, belirli bir fiyat diyor. Şimdi diyorum ki hani yaşamam için gereken miktar, sonra diyorum ki hani bu dükkanı açtıktan sonrası da var. Hani ne yapabilirim? Yani sıfırsınız, sermayeniz yok ve bir dükkan tutsanız da. En son dedim ki tamam, en azından dükkanımızı tutalım. Eşyalarımız bir parça durur. Herhangi bir şey yapmayız. Bu düşünceyle dükkan sahibimizden de belirli bir taşınma süresi vade alarak dükkanımızı tuttuk. Daha sonrasında eşyalarımızı toparladık, getirdik ve dükkanın tutulduğu ilk gün arkadaşımla bir video çektik. Yani kapıdan kiralık yazısını asılırken. Daha sonrasında bunu sosyal platforma attık. Burada biraz da düşünerek bir fikir birliği yaparak dedik ki hani bu dükkan sermayesiz bir şekilde yapılacak ya da içindeki hani yapılan şeyler eşimizin, dostumuzun bizi daha öncesinde konuştuğu gibi. Dedik ki sermayesiz dükkan açıyorum ismi verip gün gün bu dükkanın gidişatını hani atalım gibicesinden bir başlangıç yaptık. Burası bizim kırılma ve dönüm noktamız oldu. Daha sonraki videoda ilerleyen sürecin bu dükkanın projeye nasıl çevrildiğini adım adım anlatacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.